Evet, şu an B M W F otuz aracımızın kronik sorunu olan turbo o-ringlerini değiştireceğiz. Bu senede bir falan ya da iki senede bir mutlaka değişmesi gerekiyor. Küçük küçük su kaçakları yapıyor yoksa. Muhsin ustamız sağ olsun.
Tabii kireçlenme yaptığından dolayı biraz zor çıkıyor.
İşi olması gerektiği gibi yapar. Şöyle şu bölge sökülecek. Buradaki o-ringler değişecek. O-ringlerimizi de şöyle göstereyim. Yanmaz o-ring. Bunlar yüksek sıcaklığa dayanıklı. Şimdi ustamız burayı söktü. Bunlar şu an geliyor hafif hafif. Çok çekmeyeceğiz yoksa zaten boruya zarar veririz. İşimiz şuradaki o-ringleri, şunları değiştirmek. Evet, o-ringlerimiz, eski o-ringlerimiz buradan çıktı. Yani zaten çıkartması çok kolay. Biz şöyle bir şey yardımıyla çıkarttık. Ee, bunlar eskiler. Yeni aldıklarımızla arasındaki farkı görün diye koyuyorum. Bunlar incelmiş durumda artık. Şekli de biraz değişmiş. Aradaki farkı rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, burada çok hafif bir zımpara işi yapıyoruz.
O zaman şöyle.
Evet, şimdi o-ringimizi de takıyoruz. Evet, küçük bir yağlayıcı sıkacağız. Sonra da yerine yerleştireceğiz. Dar olduğu için çekemiyoruz. Dur bakalım. Yerleştirme işlemini yaptık. Şimdi bunu yerleştirdik. Sıkış, sıkıştıracağız buradan. İşlem bitecek. Şu an sıkma işlemini de gerçekleştirdik. O-ringlerimizi de takmış olduk. Bu bölgeyi tekrar bir temizleyeceğiz. Olası bir su kaçağı olursa tekrar görebilmek için böyle kirli bırakmayacağız. İşlem tamamdır.